Merhabalar canlarım, günaydınlar, hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, günün ilk açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz canlarım. Kolektif bir açılım ve zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapacağım. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunlar kolektif olduğu için sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için tek soru tek cevap kampanyamız şu anda 150 TL. Diğer danışmanlıklarımız için de WhatsApp numaramızdan asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Tarot açılımı, katina açılımı, %100 sonuç veren evok aşk açılımı gibi birçok açılımlarımız mevcuttur. Bunun haricinde çalışmalarımız mevcuttur. Geri döndürme, üçüncü kişilerle bağ kesme, enerji yükseltme, yıldız yükseltme, nazardan korunma, büyü çalışmaları gibi birçok çalışmalar içinde yine WhatsApp'tan bilgi alıp aynı gün içerisinde randevularınızı oluşturabilirsiniz. Ben kanalımın bütün takipçilerine niyetlendim. Sizler de niyetlere dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve açılımlarımızla uyumlanmak için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Harf kesen burada öncelikle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi bu arada totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler de niyetlere dahil olmak için abone olduysanız harf çıkmasa da beni dinleyebilirsiniz. Bugünün harfleri Paris'in P'si, Edirne'nin E'si, U ya da Ü harfi, Zonguldak'ın Z'si, Bursa'nın B'si, C ya da Ç harfi ve Van'ın V'siydi. Evet, harflerimiz bunlar da. Harflerimiz kaç kişi uyumlandı? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki. İlk önce ben beni dinleyen gönül dostlarım için bir tane günün işaret kartını seçmek istiyorum. Bakalım işaret mesajımız bize bugün ne söyleyecek? İşaretleri fark et dedi. Bakın. İşaretleri fark et dedi ve şöyle der. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümleler konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığını yüksek tut. Bugünkü niyet cümlen de belli oldu. O zaman ne diyoruz? Herkes yorumlara sabitlesin. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum dersek enerjimizi de aktif etmiş oluruz.
Peki bir de sizlerle aklınızdaki kişiden size dair birkaç cümle alalım. Bakalım karşınızda olsa ya da sizi şu anda arasa size ne söylemek istermiş? Şimdi uzak durmak sonra seni kaybetmekten daha kolay. Sana söyleyecek doğru kelimeleri bulamıyorum. Beni bu kadar derinden anlayan tek kişi sensin. Zamanı geldiğinde seninle olacağım ve keşke sonsuza kadar birlikte olabilsek. Bunlar da aklınızdaki kişinin sizlere söylemek istediği cümleleriydi. O halde sizlerle bir bakalım. Aklınızdaki o kişi şu anda nasıl bir ruh hali içerisinde? Kendini anın enerjilerinde şu anda nasıl hissediyormuş? Şimdi ne söyledi biliyor musunuz? İlk önce şunu söylemem gerekecek sizlere. Kendini nasıl hissediyorsun? Şu anda nasıl bir ruh hali içerisindesin dediğimde benim kutsal değerimsin ve aşıklar kartı var bakın burada. Duygularımız var. Birbirimize karşı hissettiğimiz duygular var. Ama bir gerçek de var ki senin de kutsal değerin benim dediği bir süreç var. Birbiriniz için bulunmaz olduğunuzu, birbirinizin gerçeği olduğunuzu, birbirinizin değer yarısı olduğuna inandığı kesinlikle burada aktif bir enerji var. Size değer vermiş ya da vermemiş, bunu göstermiş ya da gösterememiş olsa da verilen bir değer aşikar, bir sevgi aşikar ama bir gerçek de var ki ne kadar zıt kutuplarda olursanız olun, ne kadar ayrı karakterleriz, aynı düşünemiyoruz, fikirlerimiz, düşüncelerimiz bile sürekli zıt mı gelir, sürekli farklı düşüncelerde mi oluruz deseniz bile bir gerçek var ki diyor, senin içinde ben kutsalım. Yani senin içinde ben değerliyim. Birbirimizi tamamlayan diğer yarılarımızız dediği bir süreci var gibi gözüküyor. Güncel enerjiler bunlar hakim.
Kişinin güncel enerjilerde kaoslar, problemler, aşılamadığını, aşamadığınız, aşılamayan sorunlar ve sıkıntılar, bunlarla ilgili yaşanan problemler var. Bunun için o kadar acı çekmiş, o kadar yıpranmış ve o kadar hayatından olumsuz ve negatif enerji yüklü durumlar yaşamış ki kişi artık kendi süreci ve gündemiyle ilgili şu anda yeniden doğmak, yeniden doğum sürecine girmek, hayatındaki kaosları bitirebilecek adımlar atmak istiyor. Çünkü bu kaoslardan biri yapılan yanlışlar, araya giren araçlar, araya giren kara kediler, üçüncü kişilerin varlığı, sosyal çevrenin varlığı, belki ailelerin birlikteliğe etkisi. Bunlar sizi çok yormuş ve yıpratmış. Bunlar üzerinize kem göz yaymış. Birileri sürekli ilişkinizi gözetlemiş, birileri ilişkinize nazar değdirmiş. Bunun için zaten nazardan korunma yaptırmalısınız bir kere. Bunlar için de üçüncü kişiler devrede var. Üçüncü kişileri işte hayatınızda bu noktada devreden çıkarmanız gerekiyor. Siz enerjileri ne kadar kolaylaştırırsanız yaşadığınız ilişki de o kadar kolaylaşır ve güzelleşir can dostum. Burada araya giren kişiler ve bu kişilerin getirdiği olumsuz enerjiler, olumsuz gözler ve sıkıntılar yaşamışsınız. Bundan kaynaklı ilişkinizde olsun, kişinin bu süreçte kendi hayatında olsun çok fazla kaos, problem ve sıkıntı da gün yüzüne çıkmış. İşte bu yüzden kişi şu anki güncel enerjilerinde bu durumla ilgili de yeniden bir doğum, yeniden bir aydınlanma ve yeniden bir refah çıkma seviyesine ermek istediğini söylüyor diyebilirim. Aslında ne kadar bittik, ne kadar olamadık, olduramadık, yıkıldık, birbirimizi çok kırdık, birbirimizi çok üzdük, birbirimize çok ağır kelamlar, belki sözler söyledik dediğiniz noktalarda bile kişinin şu anki enerjilerinde hala kalbinin ortasındasınız. Hala kalbinde varsınız ve hala sizi duygusal olarak kalbinin içinde korumaya da devam ediyor diyebilirim. Evet, verilen zararlar var mı? Var. Ziyanlar var mı? Var. Birbirinizi yok edici, kırıcı, itham edici laflar ve sözler ilişkinizde var mı? Evet, belki de var. Ama bunun neticesinde kişi içinde hala bitirmediği, belki de bitiremediği duygu ve hissiyatlara bağlı bir şekilde ilerlediğini de savunuyor diyebilirim. Bunlarla birlikte işte değişmeyen tek gerçeğiniz birbirimize olan saadetimiz, birbirimize olan aşkımız dediği bir süreci var. Değişmeyecek olan tek gerçeklerimiz bizim bunlar. Biz birbirimiz için varız, birbirimiz için kutsal değeriz dediği bir süreci şu anda aklınızdaki kişinin güncel enerjilerinde üzerinde hakim diyebiliriz.
Evet. Güncel enerjilerde durumlar böyleyken, peki siz de bir de bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişinin en son aldığı kararlar nelermiş? Size dair ve kendi hayatıyla ilgili aldığı kararlarda neler var? Bakalım aklınızdaki kişinin aldığı kararlar arasında son enerjilerde neler var? Şimdi can dostum, ilk önce şunu söyleyebilirim ki kişinin aldığı en son kararların başında bakın aşk ve tılsım kartı geliyor. Burada gerçekten bir duygusallık enerjilerde de vardı. Bariz bir şekilde hakim. Duygulardan yana, hissiyatlardan yana kaybedilen çok fazla bir şey yok gibi. Kişi aslında çok da direnmiş bu duyguya. Teslim olmak istememiş. Evet, aşkı hissetmiş, aşkı yaşamış ama bir noktada da bu duyguya çok direnmiş. Neden biliyor musunuz? Arada güven temasını sarsan çok fazla olay ve olgu gelişmiş. Bunlardan kaynaklı kişi aşkı hissediyorum, yoğun duygularımı, hissiyatlarımı hissediyorum ama sürekli buna direniyorum. Ama anladım ki bazen direnmek boşuna, teslim olmak gerekir. Bu duygulara karşı çıkamazsın. Bu duyguları içinden atamazsın. Unutmak istersin, yapamazsın. Vazgeçmek istersin, başaramazsın. Bu yüzden bazen direnmenin boşuna olduğunu, teslim olmam gerektiğini fark ettiğimde aşkı artık açığa çıkartmam gerektiğini fark ettim dediği bir kararı var bakın. Bu yüzden sunamadığı, gösteremediği, içinde yaşadığı, kendi duygularına teslim olamadığı her şeyi artık bir fırsat kollayıp, bir fırsat bulup açığa çıkartmak, göstermek, sunmak ve bu aşka teslimiyet içerisine girmek istediği bir karar var. Aslında bu güzel bir karar.
Direnişlerin son bulduğu, umutsuzlukların son bulduğu bir karar. Duygulara teslim olmanın getirdiği, fırsatları kolladığı, atacağı adımlarda kendinden emin olduğu bir karar içerisine girmiş. Aldığı bir diğer kararı, o kadar kendini uzun zamandır hayal kırıklıkları ve çaresiz bir vaziyetin içerisinde hissediyor ki anlatmak mümkün değil. Çıkış yol arıyor, bulamıyor. Tam buldum diyor, onu eylemselliğe dökme konusunda zorlanıyor veya sıkıntı yaşıyor. İşte bu hususlarda kişi artık kendi tamamen hayal kırıklıklarını bir noktada kenara bırakarak bir şeyleri oldurmak istediği kararı var. Yani hayal kırıklığım var mı? Var. Yıpranmışlıklar ve üzüntüler var mı? Var. Kendimi uzun zamandır çaresiz bir vaziyetin içerisinde de hissediyorum. Çıkış yolu arıyorum ve çıkış yolu benim için mantıklı kararlar almak. Bir şeylere duygusal değil de daha çok artık mantıksal çerçevede çözmek, mantıkla hareket etmek, mantığın getirdiği yolda ilerlemek olduğunu anladım dediği bir düşünce içerisine girmiş. Bu yüzden aldığı kararlarda artık çıkmazlar ve hayal kırıklıkları yerine mantık çerçevesinde doğru adımlar, doğru kararlar ve doğru niyetler içerisinde bulunmak istediğini de söylüyor diyebilirim. Kişinin diğer kararında hesaplaşma vaktinin geldiğini düşünüyor. Ama kendiyle hesaplaşma, ama çevresindeki insanlar, belki de sizler hesaplaşma. Fark etmiyor. Kişi bütün hesapları kapatma, bütün alıp verilemeyen, yanlış anlaşılan, doğru anlaşılan, kırılan, kırdığınız, kırıldığınız her noktada hesaplaşmaların yapılması, gerçeklerin konuşulması, gerçeklerle ilgili artık bir neticeye varılması gerektiğinin kararını almış gibi gözüküyor. Hesaplaşma vaktinde şu da var, kişinin kendiyle hesaplaşması da var. Bu nedir? Özgürlüğüne çok düşkün bir karakter. Kendi özgürlüğüne, kendi sürecine, kendi işte hesap vermesin, kısıtlanmasın, belli bir kalıba sokulmasın, neredesin, ne yapıyorsun diye sürekli işte yaşadığı birlikte ve ilişkide baskı uygulanmasın ya da yaptığı açıklamalar tatmin edici olsun. Hep bunlar peşinde koşmuş. Bu yüzden de diyor ki artık bu konuyla ilgili hesaplaşma ve yüzleşme vakitlerimiz de geldi dediği bir kararı var. Kişinin diğer kararında yapamadıklarını duyduğu öfke var. Yerine getiremediği vaatler, yerine getiremediği sözler ve bu sözler her neyse de ilişki ve birliktelikte sadakat ve doğruluğu çok fazla sarsmış. Bundan kaynaklı öfke içerisinde, bundan kaynaklı tabiri caizse deriz ya, başımdan ateş çıkıyor. O kadar sinirli ve o kadar gergin olduğu bir süreç içerisinde ilerlediğini söylüyor. Biliyorum ki sadakat ve doğruluk herkes kadar senin için de önemli.
Bunu sağlayamamak, bunu zedelemek, bakın burada da bir güven kartımız var çünkü. Bunu sağlayamamak, bunu zedelemek birçok alanda birbirimize güvensizlik yarattığı kadar da ben de öfke de, kendime sinir de, stres de yarattı dediği bir döngüsü var. Aldığı kararda bu sefer attığı adımlarda temkinli, daha çok olumsuzluklarıyla, yapamadıklarıyla, eksik kaldığı yanlarıyla değil de zaferleriyle, başarılarıyla, tuttuğunu koparmasıyla, bir şeyleri inşa etmesiyle yoluna gireceğini bizlere söylüyor diyebilirim. Ve aldığı son kararlarda dediğim gibi aslında güven var. İlişkinin en temeli sadakat, doğruluk ve güvenden geçtiğine inandığı bir süreç var. Bu yüzden ilişkide artık güven adımı atmak, güven temeli sağlamak ve güvenle aşkı diri tutmak istediği bir süreç içerisinde ilerliyor. İlişkide güven varsa, İlişkide birbirinize aşkla dokunduğunuz, aşkla bağlandığınız süreçleriniz varsa her şeyin son raddesine kadar yoluna gireceğine inanıyor diyebilirim. Öyle ki artık bu güven duygusuyla beraber iletişimleri de artıracağını, haberleşmeleri de artıracağını bize de söylüyor diyebilirim. Aldığı kararlarda güven temasını sağlamak, haberleşmek var. Çünkü umudumu kaybetmiyorum. Bizim için hala ikinci bir şansın olduğunu düşünüyorum dediği bir süreci de üzerinde hakim diyebiliriz. Evet, anlık ve güncel enerjilerde aklınızdaki kişinin aldığı kararlar arasında bunlar yer vardı. Peki birden 3'e kadar sayı tutalım ve sizlerle bir de günün olumlama cümlelerini seçelim. Biliyorsunuz ki bu cümleyi hem yorumlara sabitliyoruz hem de gün içerisinde aklımıza geldiği her fırsatta tekrarlamayı unutmuyoruz. Bir numara olumlama cümlen, değişim yaratacak gücüm var oldu. 2 numara olumlama cümlen, başardıklarımla gurur duyuyorum oldu. Ve 3 numara olumlama cümlen, her geçen gün kendime daha fazla güveniyorum oldu. O halde bizler de ne diyoruz? Biz uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Tek soru tek cevap kampanyamız 150 TL. Diğer çalışmalarımız için de WhatsApp üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi, yorum bırakmayı unutmayalım. Güzel bir açılımla tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.